Merhaba, hoş geldiniz. Ee, bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Merhaba, hoş bulduk. Ben Mümin Emre Şenol, dokuz Eylül Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Endüstri Mühendisliği Doktora Programı öğrencisiyim. Aynı zamanda dokuz Eylül Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Endüstri Mühendisliği'nde ÖYP'li araştırma görevlisi olarak görev yapmaktayım.
Doktora eğitiminiz ne zaman başladı?
Doktora eğitimim iki bin on yedi yılı Şubat ayında başladı.
Enstitümüzde doktora yapma nedenleriniz nelerdir?
Enstitüde doktora yapmanın iki temel nedeni var aslında. İlki dokuz Eylül Üniversitesi'nin köklü bir eğitim kurumu olması. İkincisi de endüstri mühendisliği özelinde endüstri mühendisliği bölümünde yer alan akademisyenlerin güçlü bir akademik altyapı geçmişi olması ve çok çeşitli alanlarda kendilerini geliştirmiş olmaları.
Çalışmanızın amacı ve hedefi nedir?
Çalışmamın temel amacı kompleks optimizasyon problemleri için yeni bir yöntem geliştiriyoruz doktora çalışmamda. Çeşitli yöntemler olsa da günümüzde problemler karmaşıklaştıkça bu yöntem, bu problemleri çözmede günümüzde kullanılan yöntemlerin yetersiz kaldığını görüyoruz. Bu yüzden biz de farklı yöntemlerin iyi taraflarını bir araya getirerek yeni kompleks optimizasyon problemlerini çözmek için yeni bir yöntem geliştiriyoruz, yeni bir metot geliştiriyoruz.
Ka- karmaşık gerçek hayat problemlerinin e, en iyi çözümlerini bulmak için var olan yöntemlerin e, güçlü yönlerini bir araya getirerek yeni bir çözüm yöntemi geliştirme diyebilir miyiz?
Evet, tam olarak bunu söyleyebiliriz.
Çalışmamızın e, yöntemi nedir? Yani deneysel, sayısal, analitik ya da bir anket çalışması, bununla ilgili bilgi verebilir miyiz biraz?
Tabii öncelikle yaptığımız yöntemi bilgisayar ortamında gerçekleştirdik. Daha sonra da deneysel problemler üzerinde e, geliştirdiğimiz yöntemi test, test ediyoruz.
E, bilgisayar ortamında bir e, kod yazarak, program yazarak problemi çözüp sonra e, yer alan e, başka problemler üzerinde çözüm yönteminizi deneyerek sizin geliştirdiğiniz yöntemin diğer yöntemlerle karşılaştırmasını yaparak e, bir sonuca gitmeye çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla.
E, tam olarak şöyle diyebiliriz aslında. E, biz genel geçer bir yöntem ortaya koyuyoruz. Yani problem spesifik değil de tüm bu optimizasyon problemlerinde kullanılabilecek bir yöntem geliştirmeye çalışıyoruz.
Hmm. Bir sezgisel yöntem.
Bir metasezgisel yöntem diyebiliriz.
Meta sezgisel.
Evet, metasezgisel yöntem geliştirmeye çalışıyoruz. Bu metasezgisel yöntemimizin içinde farklı metasezgisel algoritmalar var. Yani tek bir metasezgisel yöntemden oluşmuyor. Farklı metasezgisel algoritmaları kullanıyoruz. Bu farklı metasezgisel algoritmaların diğer metasezgisel algoritmalara üstün yanlarını bir araya getirmeye çalışıyoruz. Aslında temel olarak şuna dayanıyor. No free lunch teoremi diye bir teorem var aslında literatürde. Bu teorem şunu söylüyor bize. Eğer biz metasezgisel algoritmalarla çeşitli problemleri çözmeye çalıştığımızda metasezgisel algoritmaların istatistiksel olarak birbirine üstünlüğü yoktur.
Yani bir metasezgisel algoritma farklı bir problemi iyi çözerken diğer metasezgisel algoritma başka bir problemi iyi çözebilir. Bizim temel amacımız burada e, bu metasezgisel algoritmaları bir araya getirip bir sinerji yaratarak e, tüm problemleri iyi çözebilen bir metasezgisel algoritma oluşturabilir miyiz? Asıl temel e, hedefimiz bu e, e, çalışmamızda. E, bu test etmek için de bu çalışmamızı, yaptığımız yöntemi literatürde belli başlı e, problem setleri var. Herkes tarafından kabul edilmiş. Mesela sürekli optimizasyon problemleri için C E C problem setleri vardır ve dünyada hani e, eğer ki bu alanda bir şey yapmak istiyorsanız ya da yaptığınız yöntemin etkinliğini kanıtlamak istiyorsanız bu problemlerde test edip e, çeşitli yarışmalara gönderebilir. Bu problemleri iyi çöze, çözerek diğer metasezgisel algoritmalarla karşılaştırabilirsiniz. İkinci ayağı da şunu karşılaştırıyoruz aslında. Biz bunları bir araya getirip çözdük problemimizi. Aynı zamanda bu bileşenler tek tek bu problemi çözdüğünde nasıl sonuç veriyor? Yani o farklı oluşturan metasezgisel algoritmalarla teker teker çözüyoruz. Daha sonra bunları bir araya getirip çözdüğümüzde e, anlamlı bir fark var mı istatistiksel olarak? Yani aslında bu yaptığımız yöntem e, gerçekten bu problemi iyi çözüyor mu, yoksa bu yer alan metasezgisel algoritmalardan biri iyi çözüyor, onun iyi çözümünü mü kullanıyor acaba diye bunu da araştırıyoruz ikinci aşama olarak.
Peki çalışmanızın beklenen olası sonuçları ne olacaktır?
E, olası sonuçları şu şekilde, şunu bekliyoruz. Zaman açısından e, paralel hesaplama kullanıyoruz. Yani problem e, büyüklüğü arttıkça zaman açısından bu problemlerin çözümü sonuç vermesi süre alıyor. Biz e, bilgisayarın çekirdeklerini kullanarak bu farklı metasezgiselleri aynı bilgisayarda ya da ağ üzerindeki bilgisayarlarda paralel olarak çalıştırıp süre bakımından da kazanç sağlamak istiyoruz. Çünkü günümüzde e, yer alan yöntemler bu problemleri çözmede mesela çözmede başarılılar ama e, belli bir problemi çözmek için bazen aylar, bazen yıllar alabiliyor. Biz aynı zamanda e, bu problemlerin çözüm sırasında, süresini de kısaltmayı amaçlıyoruz.
Çalışmanızın sonuçlarının topluma nasıl bir yarar sağlayacağını ve ne tür bir soruna çözüm bulacağını düşünüyorsunuz?
Ya günümüzde işletmelerde bir sürü problem vardır ve bir sürü e, bu problemlere bir e, çözüm arayışında yardımcı olmasını düşünüyoruz. Yani yardımcı olabileceğini düşünüyoruz.
Çalışma hayatında karşılaşılan problemlerin çözümünde kolaylık sağlamasını düşünüyoruz.
Evet. Hı hı.
Ee, enstitümüzde öğrenim görmek isteyen aday öğrenciler için önerileriniz nelerdir?
Yani ilk başta e, araştırsınlar hangi bölümler, çok farklı e, bölümler var e, enstitüde, e, enstitümüzde. E, farklı bölümler var ve enstitümüzün bence en önemli e, olumlu taraflarından biri de şu: interdisipliner bir sürü ders alabiliyorsunuz. Yani belli bir programda e, yüksek lisans ya da doktora yapar öğrenimde bulunurken diğer programlardan da ilginizi çeken dersler ya da tezinizde kullanacağınız dersleri kayıt olarak e, kendi eksiğinizi ya da o alandaki ilginize yönelik dersler de alabiliyorsunuz. Bu yüzden ben enstitümüzde eğitim almalarını öneririm herkese.
Teşekkür ediyoruz. Peki eklemek istediğiniz genel olarak başka konular var mıdır? Söylemek istediğiniz.
Ben bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.